Beyin tümörleri birincil olarak beyin dokusu ya da beyin zarlarından kaynaklanabileceği gibi bazen diğer organlarımızda bulunan tümörlerin beyne metastazı yani sıçraması şeklinde de karşımıza çıkabilmektedir. Baş ağrısı, kusma, işitme kaybı, görme kaybı, kol ya da bacaklarda güçsüzlük ya da Sara nöbetiyle karşımıza çıkabilmektedir. Bu tip belirtileri olan hastalarımızın nöroonkoloji konusunda deneyimli bir beyin cerrahi uzmanına başvurmalarını öneriyoruz. Tanıda görüntüleme yöntemlerinden M R ya da tomografi ya da daha ileri tetkikleri kullanıyoruz. Tedavisinde mikro cerrahi ile tümörün çıkarılması ya da uygun olan vakalarda endoskopik girişimle tümörün çıkarılması metotlarını kullanıyoruz. Cerrahi ile tedavi edilen hastalarımızın patoloji sonucuna göre bazen ek tedaviler gerekebiliyor. Bu tip hastalarımızı nöroonkoloji konseylerimizde tartışılarak ek tedavi olan kemoterapi ya da radyoterapi tedavilerine başlıyoruz.